Herkese merhaba, ben Kıvanç Ergun, Adım Adım Dönem Başkanıyım. İçinde bulunduğumuz bu dönemde koronayla mücadele ederken acaba S T K'lar neler yapıyor ve biz onlara nasıl destek olabiliriz diye çok fazla soru geldi Adım Adım'la birlikte koşan gönüllü koşuculardan ve bağışçılardan. Biz de Adım Adım'la iyilik peşinde koşan S T K'lara açık çağrı yaptık ve dedik ki eğer anlatmak istiyorsanız buyurun gelin biz de sizi dinleyelim. Bugün Kansersiz Yaşam Derneği ile birlikteyiz. Ee, aynı zamanda çok da manidar bir buluşma oldu. Çünkü bir yedi Nisan Ulusal Kanser Haftası. Kendilerini konuk etmekten çok memnunuz bu yüzden. Ee, bugün aramızda kurucu başkan Dida Kaymaz ve Genel Müdür Petek Kışlalı var. Şimdi gelen soruları kendilerine iletiyoruz. Bu dönemde neler yapıyorsunuz? Faaliyetlerinizi normal şekilde yürütebiliyor musunuz? Ekstra bir projeniz var mı? Ve destek olmak isteyenler size nasıl ulaşabilirler, nasıl destek olabilirler? Buyurunuz.
Ee, öncelikle teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı verdiğiniz için. Ee, bizler e, kovid on dokuz e, ilk e, Türkiye'ye geldiğinden beri ilk e, bir haftadan sonra e, idari personel olarak evlerden çalışmaya başladık. E, biz normal sürecimize göre daha yoğun bir e, çalışma süreci yönetiyoruz. E, çünkü kanser hastaları e, kovid on dokuzdan e, etkilenecek ilk riskli e, grubun içine giriyorlar. Hastanelerde e, çalışanlarımız var. E, çocuklarımızla ilgili olarak e, ilk bu hafta e, yataklı servislerimizde e, ilk yatan hasta çocuğumuzla birlikte servislerimize kovid on dokuz girdi e, maalesef. E, dolayısıyla ilk etkilenen e, çocuğumuzu e, hastane ismi vermiyoruz ama e, bu hafta gördük. E, çalışmalarımız çok daha yoğun sürüyor. E, çünkü çocuklarımız genellikle e, kamu hastanelerinde yatan e, çocuklar. E, sosyoekonomik olarak e, çok ciddi bir şekilde etkilendik. E, bu süreçte e, yürüttüğümüz e, çalışmalarımız, e, Petekçim, e, istersen ilk e, sen başla hastane çalışmalarımızdan.
Tabii ki. Ee, bu dönemle ilgili hastanedeki sağlık çalışanlarına yönelik ve aynı zamanda hayati riski bulunan kanser hastalarına ve ailelerine yönelik korunma amaçlı malzeme ihtiyacı çok yoğundu. Bu konuda biz desteğimizi verdik. Ee, çok da geniş kapsamlı bir destek oldu bu. Hala da devam ediyor, öyle söyleyeyim. Bitmiş bir destek değil.
E, süreçte çünkü çok sık değiştirmeleri gerekiyor e, maskeleri ve e, sizin de bildiğiniz gibi normalde hani bir liraya iki liraya satılan maskeler şu anda onların kullandığı maskeler neredeyse yirmi lirayla altmış lira arasında değişen rakamlara varmış vaziyette. Yani hem maddi imkansızlıkları hem hayati riskleri söz konusu olunca e, ailelere yönelik e, bu çalışmayı başlattık ve devam ettiriyoruz. Hatta şöyle söyleyeyim size, Covid çıkmadan önce e, de ihtiyaçlarına yönelik böyle bir çalışma yapıyorduk. E, bunun için hazırlanmıştık diyebilirim dernek olarak. E, Covid on dokuzla beraber bunun e, çapı daha da genişledi. Devamlı sosyal medyadan da bu konuda bizden istek e, oluyor ve e, birebir iletişime geçerek kendilerine gönderimde bulunuyoruz. E, dediğim gibi bununla da kalmadı. Bu koruma malzemeleriyle ilgili e, sağlık çalışanlarının çok büyük ihtiyaçları oldu. E, bu fiyat artışları yüzünden değişik e, sıkıntılar yaşandı e, bu sektörde. O dönemde de Sağlık Bakanlığı çok güzel aslında bu konuya el attı ve toparlamaya e, çalıştılar ve şu anda da gayet güzel gidiyor her şey. E, ama o aradaki süreçte bizim de iletişimde olduğumuz hastanelerden bize resmi yazıyla istek geldiğinde buna yönelik e, bir çalışma da yaptık. E, onun da e, rakamsal boyutu neredeyse üç yüz bin liralara yakın e, bir malzeme desteğinde bulunduk e, kamu hastanelerine yönelik bu anlamda. E, şimdi bu e, süreç bir yandan devam ederken e, siz de biliyorsunuz Kıvanç Hanım, Anatolia'da biz Yaşam Desteği Projesi adı altında koşmuştuk. <clears throat> Biz bunu Aralık ayında izinlerini almıştık. E, ve Anatolia'da Yaşam Desteği Projesi'nin ilk ayağı olan çocuklara yönelik burs desteği için koştuk. Orada otuz bin T L'ye yakın bir rakam topladık sevgili sporcu meleklerimize, bize destek veren koşucularımızla beraber. E, Covid on dokuzda e, aldığımız iznin kapsamında zaten var olan e, aile yardımı konusunu da e, işlemeye başladık. E, bu konuda ben Dida Hanım'a sözü bırakayım. Ailelerle ilgili e, yaşadığımız sıkıntılar ve nasıl bu noktaya geldiğimizi birazcık açalım. Sonra da e, projemizi e, geniş kapsamda konuşalım.
Şimdi aslında planladığımız kanser hastası devam eden çocuklara ve ailelerine bir aile yardımı paketi sunmaktı. Bu biraz daha ailenin mutfak ihtiyacını gidermeye yönelik bir paket olacaktı. Diğer taraftan da hastalığı bitmiş ve eğitim hayatına dönmüş çocuklarımıza bir burs, eğitim bursu olacaktı. E, fakat kovid on dokuzla birlikte şimdi bizim çocuklarımızda şöyle bir durum var. Çocuk aileyle, anneyle birlikte hastanede yaşamını sürdürüyor. E, ve bunların yüzde altmış, yüzde yetmişinde e, baba, e, tabii çok muhteşem babalarımız da var. Onları ayrı tutuyorum. E, babalar genelde yok annenin yanında destekçi olarak. E, E, kalan babalarda zaten e, çok zor hayatı idame ettiren işlerde çalışıyorlar. E, çok e, küçük bir kesimi yine e, dışında e, tutuyorum. E, bunlar e, ya e, otobüs e, şoförü, e, ya asgari ücretle çalışıyorlar. Yani e, kovid on dokuz hani hep diyoruz ya, ekonomik olarak ilk e, bizi zarara uğrattı. Sağlık kısmı bir tarafta. E, Petek e, evet güzel söylüyor. Sağlık Bakanlığı bu işi e, çok güzel kotarıyor diye ama e, ben bu tarafta bir es vermek istiyorum. E, sivil toplum örgütünün e, işi doğru yapması bence siyasi otoriteyi zorlayacak kadar doğru iş yapmasıyla e, ölçülebilir diye e, düşünüyorum. E, bu noktada da çok açıklar var. Her yere yetişebilmenin e, sağlanabildiğini ben hala e, düşünmüyorum. En azından bize e, gelen e, çağrılardan, bize ulaşanlardan. E, dolayısıyla biz de çok ciddi çağrılar aldık bu noktada. Bir kere çocuklarımızın babası işten çıkarıldı. E, ulaşımlarını sağlayamıyorlar. E, maskeler, Petek'in dediği gibi bir liraya alınan maskeler şu anda yirmi lira, altmış lira. Hele ki bu maske e, ile dışarı çıkma zorunluluğundan sonra ciddi bir kara borsada yaşayacağız. Evet, P T T ile ulaştırılıyor, ediliyor ama bunu kaç insan başarabiliyor kısmını da gerçekten Türkiye'de sorgulamak gerektiğine inanıyorum. Dolayısıyla biz şu ana kadar bu ailelere elli bin adet cerrahi maske ulaştırdık hastane yapılan yardımların dışında. Petek'in dediği gibi adım adım rakamlarla konuşmayı çok seviyor. Çünkü bu zaman bu şekilde net resmi görebiliyoruz. Biz e, Dernekler Masası Genel Müdürlüğü'ne ulaşıp biz yardım toplama iznimizi bu şekilde almıştık. Fakat ciddi bir e, maddi desteğe ihtiyaç var. Biz ne yapacağız dediğimizde biz bu yardımı, zaten okullar kapandı. Eğitimine devam edebilen çocuk sayısı çok az. Zaten bizim çocuklarımız ilk riskli grupta olduğu için biz bunu beş yüz T L destek olarak e, dönüştürdük. E, izinle ve valilik onayıyla. Yani şu anda biz ailelerimize beş yüz T L destek veriyoruz. Fonzip üzerinden yardım toplama iznimizle bu yardımı topluyoruz. Şu anda eğer yanılmıyorsam yetmiş dört bin beş yüz seksen lira gibi bir yardım toplandı bu kovid on dokuz süresince. Yani yüz elli aileye mi destek olabiliyor?
Evet.
Şu anda yüz seksen tane başvurumuz var.
Hı hı.
on Nisan'a kadar başvuruları toplayacağız dedik. Ama başvuru süremizi uzatacağız çünkü çok fazla başvuru var. En son gelişmeden size bahsedelim. Sarıyer Hamidiye Etfal'de yataklı servisteki çocuklarımızın e, hastanelerden sevkini istenmesi istendi ailelerden. Yani dediler ki burada yatarak tedavi gören çocuklarınızı özel hastanelere sevkini isteyin ya da steril hastanelere. Yani e, bir salgınla ilgili pandemi ilan edilmişken e, bir ülkede steril hastane bulmak ne kadar mümkün? E, birinin bunu bize açıklaması gerekiyor. E, ama özel hastanelere sevkinin istenmesi evet e, bu mantıklı ve güzel. Şimdi anneler paniğe kapıldılar. Dediler ki biz ne yapacağız? Neden çocuklarımızı hastaneden atıyorlar? Aslında bu çocukları bir koruma yöntemiydi. Biz bunu gençlik komitelerimiz, e, hastanelerde çalışan e, gönüllü, gönüllü derken şöyle, e, maaşını Kansersiz Yaşam Derneği'nin ödediği çocuk gelişimi mezunu e, oyun ablalarımız ve psikologlarımız tarafından annelere anlatıldı. E, çünkü Sarıyer Hamidiye Etfal Hastanesi'nde pandemi hastanesi ilan ediliyor. Yani bu e, bütün ülkelerde olan normal bir gelişim, yoğun bakım hastanesi olan hastanelerin hepsi buna dönüştürülecek. E, bu da doğru bir yaklaşım kesinlikle. E, bu kararı alanları da tebrik etmek lazım. Çünkü çocuklar e, risk altında, çocukları e, özel hastanelere sevk edecekler. Burada hiçbir maddi yükü yok ailelere. Çünkü e, gerçekten kanser tedavileri özel hastanelerde de tek kuruş para ödemeden yüzde yüz karşılanıyor. Bizim bilimsel komitemizde Profesör Mutlu Demiray var, onkolog. Benim de kendimi Türkiye'de emanet ettiğim doktordur kendisi. E, Beylikdüzü Medikana Hastanesi'nin onkolojisinin başında, oraya gittiğinizde de bir T L ödemeden kanser tedavinizi alıyorsunuz. Biz bu süreçte ne yaptık? Ailelere bu aktarım sürecinde destek olduk. yüz on ikiyi arıyorsunuz. E, sevki yapılmış çocuğun oraya sağlıklı bir şekilde ulaşılmasını sağlıyorsunuz. Ailelere psikolojik olarak destek verdik. E, başta dediğim gibi e, bu e, ismini vermeyeceğim çocuk hasta e, Covid'li olduktan sonra servisteki e, bir panik var. E, biz orada e, kendi Kansersiz Yaşam Derneği personelimizden e, biri hamile, e, Bir oyun ablamız. E, dolayısıyla on dört gün e, biz de onları kendi evlerinde karantinaya aldık. E, bu sürede çocuklarla WhatsApp'la terapilerini gerçekleştirdiler psikoloğumuzla. E, ondan sonra hastaneye döndüklerinde e, çocukların odalarına girmeden kapıda onlarla oynayabilecekleri oyunlar geliştirdiler. Çocuklar odalarında, onlar kapılarda. Aslında Kansersiz Yaşam Derneği daha yoğun bir şekilde e, yaptığı faaliyetlere devam ediyor. Çok daha yoğun bir süreç. Çünkü ilk etkilenen bir süreç e, yaşıyoruz. E, ciddi risk altında çocuklarımız. Daha fazla çalışmamız gerekiyor. E, bu malzeme e, ihtiyacından e, biz de ilk etkilenen gruptayız. Dolaylı olarak etkileniyoruz. E, cerrahi maske ihtiyacımız çok fazla. Çünkü bizim çocuklarımız da bunu her üç saatte bir değiştirmek zorundalar. Yani sizin her gece televizyonda izlediğiniz bu maskeler nasıl kullanmalı? İşte üzerine dışarıdan tükürük geldiğinde biz bunları zaten her gün yaşıyoruz. Bu çocuklar bunlara zaten her gün maruz kalıyorlar. Biz cerrahi maskelere sürekli ihtiyaç duyan bir grubuz, riskli grubuz. Dolayısıyla tabii bu dönemde salgınla birlikte bu ikiye katlandı. Şimdi ayakta tedavi alması gereken çocuklar, idame tedavileri alması gerekenler, bunların ulaşımı, dışarı çıkma yasağı, bu süreçte bunların e, izin almaları, çünkü ciddi bir kaos var. altmış beş yaş üstü çıkamıyor. Benim ailem İzmir'de. Yani annemin dışarı çıkması gerekti. Dört gün kaymakamlığı bekledi. En sonunda ikisi arabaya atlayıp kaymakamlığa gittiler, annem babam arabayla. Yani böyle bir durum var e, dışarıda. Çok ciddi bir yığılma var, yetişemiyorlar. Bu süreçte onların hastanelere ulaşımını sağlamak durumundayız. E, özel araçlar ayarlamaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla her yerden e, çok yoğun bir süreç yaşıyoruz. Bizler evdeyiz. Dışarıdan hizmet alımlarını sağlamaya çalışıyoruz. Mesela e, V I P araç filoları olanlar bizle uğraşabilir. Aras Kargo bize bir e, sponsorluk hizmeti verdi bu süreçte. E, kargolarımızı, maskelerimizi ulaştırmak istersek, e, biz sağlık çalışanlarına Petek'in dediği gibi üç yüz bin liralık bir alım yapabildik. Burada e, notlarımdan kusura bakmayın, e, bakarak okumak istiyorum. E, sağ olsun Petek'in notları bunlar. E, cerrahi maske, N doksan beş maske on beş bin adet, yüz siperliği on dört bin adet, koruyucu gözlük on iki bin adet, çocuk maskesi on dokuz bin yüz altmış adet, cerrahi maske elli bin adet. E, alabildiklerimiz gücümüz yettiğince bunlar. Bunlar zaten çok ciddi rakamlara denk geliyor. Destek olabildiğimiz hastaneler arasında Ümraniye, e, Şişli Etfal, e, Eski Şişli Etfal, e, yeni yapılan Sarıyer, e, Cerrahpaşa. E, şu anda Ok Meydanı için e, bir ödenek biraz önce konuştuk. Çünkü Ok Meydanı e, pandemi hastaneleri arasında çocuk bakan tek hastane. Yani Covid'li çocuk bakan tek hastane. Dolayısıyla e, destek olmak isterlerse, sesimizi duyarlarsa buraya yardım etmeye, e, yardıma çok ihtiyaçları var. E, biraz önce e, hocamızla konuştuk. Gerçekten sesi titriyor. E, buralara destek olmak zorundayız. Hem e, kanser hastası çocuklarımızla çok ciddi işbirliği yaptığımız bir hastane ama bunu biraz önce öğrendiğim bir bilgi. E, e, siz de telefonla e, konuşmadan önce bilmiyordum bu bilgiyi. E, biraz önce bilimsel e, komite üyemiz enfeksiyon hastalıkları uzmanı Doktor Begüm Kayar'dan geldi. Telefonla konuşmuşlar. E, çok enteresan. Biliyorsunuz vefat eden hocamızın ismi verildi e, Ok Meydanı'na. O yüzden bizim için daha da e, büyük bir anlamı var. Şu anda tek istediğimiz Ok Meydanı içinde bir şeyler yapabilmek. Yani e, bir de şunu düşünüyorum. E, hani diyoruz ya evdeyiz, ne zaman bitecek, ne zaman bitecek. E, bu çocuklar zaten e, hep evdelerdi. Ama evleri sadece bir hastane odasıydı. Bu çocuklar hastaneye giriyorlar, altı ay kalıyorlar. Benim manevi bir oğlum vardı, Beytullah Akman. Bir gün bana ne dedi biliyor musunuz? Dida abla ya Mars'ta su bulundu, bana ilik bulunamadı. Güldük. Beytullah on altı sene ilik bekledi. on altı senenin sonunda vefat etti. Derdi ki Şişli Etfal benim evim. Biz İstanbul'da devlete ait ilk ve tek çocuk kemik iliği nakil ünitesini açtık. Bana dönemin Sağlık Bakanı Recep, e, soyadını hatırlamıyorum.
Bak.
Eski bakan Recep Bey e, demişti ki hastanenin adını ne koyacaksınız? E, Beytullah Akman dedim. E, yüklü bir bağış mı yaptı size dedi. Hayır, vefat eden manevi oğlum dedi. E, şu anda Beytullah'ın adıyla bir sürü çocuk iyileşiyor. Ama Beytullah on altı yıl bir hastanede yaşadı. Biz bugün iki buçuk haftadır evdeyiz ve şikayet ediyoruz. Bu çocuklar zaten bu hayatı yaşıyorlar. Dolayısıyla Bizler belki bu süreçte, yani ben doğal bir detoks olduğuna inanıyorum dünya için ve bizler çok şey öğreniyoruz. Ama Kansersiz Yaşam Derneği için bu çok farklı bir süreç değil. Ben de eski bir kanser hastasıyım. Belki bana da bu yüzden çok doğal geliyor bu süreç. İnsan tanıdık olduğu acılarla yüzleşince daha fazla acı çekmiyor aslında. Çok tanıdık şeyler geliyor. Ama e, Kansersiz Yaşam Derneği ne yapıyorsa daha fazla yapmaya devam ediyor bu süreçte. Gerçekten e, adım adımın bizim için yeri çok büyük. Çünkü biz adım adımla daha büyük bir aile olmayı öğrendik. Gerçekten e, çok daha büyük olmayı öğrendik. Açık açık e, minnettarız. Ben onuncu yıl balosunda bile e, çok farklı bir profile açık açığın anlamını anlattım. E, Her zaman kalbimizde yeriniz çok büyük. E, Çok farklı bir anlam kattınız tüm Türkiye'ye. Ben gittiğim tüm kurumsal yerlerde de açık açığı okumayı anlatıyorum insanlara. Tüm Adım Adım ailesine sesleniyorum. Ok Meydanı için bir şeyler yapalım. Bu çocukların aileleri için bir şeyler yapalım. Sizlere her zaman olduğundan daha fazla ihtiyacımız var. Ee, evlerde yürüyorsanız bize adımlarınızı bağışlayın. Hiçbir şey yapamıyorsak öyle bir şey yapalım.
Nasıl yapacağız?
Help Steps üzerinden.
Nasıl bağışlayacağız? Nasıl
<laughs>
Heh,
bağışlayacağız?
Petek, Petek.
Help Steps. Evet.
<laughs>
<clears throat> Şimdi Help Steps diye bir uygulama var.
Hı hı.
Ee, bu uygulamayı indiriyorlar. Burada profillerini oluşturuyorlar. Google Fit'le e, bağlantılı olarak çalışan çok da basit bir uygulama aslında. En küçük hareketinizi bile ölçebilen bir uygulama. Ee, orada adımlarınızı gün bitimi, gün, gün bitmeden, yani kül kedisi hesabı, hemen e, bir H S e, adımı diye bir şey var. Ona çeviriyorsunuz. Bu e, böyle ince hesaplamalarla e, atıyorum beş yüz bin e, mi bizim hedefimiz? beş yüz bin adımı doldurduğumuz zaman bir rakam olarak, bir bağış olarak direkt bize geliyor. Herhangi bir şekilde beklettikleri bir durum yok. Ee, onlar da hakikaten çok e, güzel bir ekip. İleride bence Adım Adım ve Help Steps olarak da birlikte bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum.
Yapıyoruz zaten sizlerin aracılığıyla.
Aynen. Yani dışarıda adım atamıyoruz, maraton yapamıyoruz. Bari Help Steps üzerinden bir maraton başlatalım hep beraber. Ee, bizim için önemli gerçekten, hepimiz evdeyiz. Evde olmanın e, iyi taraflarını e, görmek gerekirse bence yapabileceğimiz çok şey var. Şükür e, bu e, teknolojik çağda hakikaten çok şey var. E, bu iletişim olmasaydı şu anda ne yapardık hiç e, düşünemiyorum. E, o yüzden bütün e, çabamızı e, kendimiz bir evin içerisindeyiz şükür ama başkaları için ne yapabiliriz dediğimiz zaman da evet e, biz buradayız. E, Yapılabilecek çok şey var. Bizim Kansersiz Yaşam Derneği'nin hesabının üst kısmında Fonzip linki vardır. İnsanlardan çok fazla bir şey beklemiyoruz. Sadece bizden daha zor durumda olan, hayati riski olan, imkansızlıkları olan bu ailelere yardım etmek adına küçük dokunuşlarını bekliyoruz. Böyle böyle çok şey değiştirdiğimizi adım adım ailesinden daha iyi bilen bir aile olduğunu düşünmüyorum. O yüzden herkesin o dokunuşu çok büyük hayatlar kurtaracaktır bu dönemde.
Kesinlikle.
Bunu söylemek istedim.
Kesinlikle. Çok teşekkürler. Evet, e, damlaya damlaya göl olduğunu e, iki bin sekiz yılından beri e, her yıl daha da artan bir şekilde anlıyoruz aslında. O zaman Kansersiz Yaşam Derneği'ne eğer destek olmak istiyorsak, Yaşam Desteği Aile Yardımı kampanyası ile ilgili tüm detayları Kansersiz Yaşam Derneği'nin web sitesinden bulabiliyoruz. Sosyal medya hesaplarından bulabiliyoruz.
Evet.
Ayrıca evde zaten hali hazırda spor yapıyorsak, bisiklete biniyorsak ya da koşuyorsak, yürüyorsak. Ben geçen gün koştum mesela beş kilometre koridorda.
<laughs>
on metrelik koridorda nasıl bittiğini anlamadım. Bunları çok güzel adımlara dönüştürüp Help Steps'le birlikte kansersiz yaşamı desteğe dönüştürebiliriz. Bildiğim kadarıyla başka S T K'lar da var. İsteyen istediğini seçebilir. Ee, şu anda herkesin desteğe ihtiyacı var ama Dida Hanım'ın da dediği gibi kanser hastalık, e, hastalığı yaşayanlar e, daha fazla risk altındalar. E, o yüzden elimizden geleni yapmaya hazırız. İyi ki varsınız. Eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Siz de iyi ki varsınız. Teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Yüreğinize sağlık.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşça kalın.